Çocuğun yüzü tamamen çamura bulandı. Fakat bu sihirli çamur çocuğun göz kapaklarının ve ağzının tamamen yok olmasına sebep olur. Ağzı yüzü yok olan çocuk çığlık atsa da kimse duymaz. Üzgün bir şekilde babasına koşar. O sırada kuyudan iğrenç bir çamur canavarı fırlar. Yavaşça büyür ve minik bir insan formuna ulaşır. Küçük çocuğun peşinden gitmek üzere koşar. Bunu gören babası evin içine gidip tüfeğini alır ve yaratığı vurur. Yaratık parçalara ayrılsa dahi küçük parçaları yaşamaya devam etmektedir. Bu esnada kahraman kızımız çocuğu alıp emin ellere ulaştırır. Köylülerin meraklı bakışları arasında yaratık küçük parçalarıyla birleşip tekrar insan formuna bürünür. Kadının üzerine çılgın bir şekilde koşmaya başlayan yaratık tek bir sopa darbesiyle ortadan ikiye bölünür. Ancak pes etmez ve çamurlu ellerini bir lastik gibi çocuğa doğru uzatıp çocuğu yakalar. Adamın kollarından alıp kendisine doğru çeker ve çamurlu bünyesiyle çocuğu birleştirir. Ardından tabii ki çeşitli komiklikler ve şakalar yapar. Çocuğu ele geçiren çamur adam kuyusuna doğru kaçar ve gözden kaybolur. Yardımcıları kaçan Grimm kardeşler için iş başa düşmüştür. Küçük kardeşi ağabeyinin kuleye tırmanması için vinç kullanmaktadır. Fakat aniden ip koptu ve küçük kardeş yere düştü. Neyse ki abisi kulenin tepesine çoktan çıkmıştı. Büyük kardeş içeride bir kitap bulur. Kitabın yanında üzerine kanlı ay çizilmiş koyun derisinden yapılma bir parşömen görür. Parşömen 12. kızın da kurban edildikten sonra kraliçenin ay tutulması gününde bir büyü yaparak gençliğini yeniden kazanabileceğini göstermektedir. Evet, kraliçe ölmemiş, inşa ettirdiği kule onu gerçekten de vebadan korumuştur. 500 yıldır bu yatakta çürümüş ve gençliğini kaybetmiştir. Şimdi 12. çocuğun da ruhuyla kraliçe tekrar gençliğine kavuşacak ve eski günlerdeki gibi çapkınlık yapmaya devam edecektir. Kulenin dışındaki kardeş küçük kızlardan birinin bedenini havuzda görür. O esnada kraliçenin yardımcılarından biri gelir. Bunu gören Will gözden uzak bir yere saklanıp bekler. Yaratık küçük kızı alır ve kurban edilmek üzere bir lahite yerleştirir. Ayağına sihirli bir yüzük takar ve bunlar kristal birer ayakkabıya dönüşür. Karga kraliçeyi uyandırır ve kraliçe artık gençleşmiştir. 500 yıldır uyuyan kraliçe bunun acısını Jake Grimm'den çıkarmaya çalışır. Fakat Will kardeşinin tehlikede olduğunu anlamıştır. Eline bir taş alır ve sihirli aynaya fırlatarak bu büyüyü bozar. Jake apar topar kuleden kaçar. O sırada Will'i öldürmeye çalışan adamın tepesine kuleden atlayan Jake düşer. Küçük kız başarıyla kurtarılır ve gerçeği öğrenmek üzere köye geri götürülür. Kraliçenin küçük kızı tekrar kaçırmasını engellemek için ay tutulmasından önce köylüleri tahliye etmek isterler. Fakat bu sırada generalin ordusu köyü basar. Grimm kardeşlerin yalan söylediğini anlamış ve iki yardımcısını da öldürmüştür. Grimm kardeşler yakalanır ve bir odun yığınına bağlanırlar. Daha sonra general bütün ormanı ateşe verir. Daha sonra rehber kız ve babası gelir, Grimm kardeşleri oradan kurtarırlar. Rehber kızın ormanda karşılaştığı kurt aslında babasıydı. İnsan formuna dönüşür ve kızıyla karşı karşıya gelirler. Adam kraliçe tarafından büyülenip pis işlerini yapması için kullanılmıştı. Adamın kızı öldüreceğini düşünen Jake Grimm bir anda atılır ve kızın gölete düşmesine neden olur. Kızın peşinden atlasa da adam o esnada yüzüğü gölete atar ve donmasını sağlar. 12 kız tekrar toplanmıştır ve bugün tutulma vardır. Kraliçe sihir kullanarak rüzgarıyla alevleri söndürür. Orduyu sihirleriyle bertaraf eder. General Grimm kardeşlerinin ormana kaçtığını görür ve peşlerinden gider. Kavga sırasında kraliçe de büyüyü tamamlamak için vakit kazanmıştır. Kurt adamın da yardımıyla 12 kızın kanlarının karışımından oluşan iksiri içen kraliçe gençliğini kazanır. Sonunda generali alt etmeyi başaran Grimm kardeşler tekrar kuleye geri dönerler. Fakat oradaki sihirin de etkisiyle birbirlerine saldırmaya başlarlar. Bu sırada Will kendini feda eder ve Jack'e kendisini öldürtür. Kraliçe sihrini kullanıp Will'i diriltir ve kölesi haline getirir. O esnada sihrin etkisinden kurtulan Jacob, Baltayı alır ve kraliçenin aynasını paramparça eder. Bunun sonucunda kraliçe ölür ve kulesi de yerle bir olur. Lahit'e hapsedilen rehber kızı uyandırma görevi Jake'e düşer. Rehber uyandırılır, lahitteki tüm küçük kızlar kurtarılıp eve sağ salim dönülür ve el ele hep birlikte barış ve huzur içinde yaşamaya devam ederler. Bir sonraki filmimizde görüşmek üzere, hoşçakalın.